Dükkanımız İsmet İnönü 1 bulvarı üzerinde 15 metre cepheye sahip. Karşımız Hilton Otel ve ayrıyetten Hilton Otel'in de şu arkasında Starbucks var. Zemin 354 metrekare lazer metre ölçümü. Ayrıyetten ön kullanım alanı da ve yan kullanım alanı da mevcut. 10 metre tavan yüksekliği var. Asma katta yapılabilir. Ve ayrıyetten şu ağaçlardan gözükmüyor ama publar ve kafeler var. Hilton Otel'in altında.